Herkese günaydın arkadaşlar. Antrenman öncesi biraz stretching yapacağım. Evet arkadaşlar, biraz gösterme hareketi yaptım. Şimdi antrenmana hazırız. Evet arkadaşlar, güzel bir havada antrenmana başladık. Hava biraz soğuk ama gördüğünüz üzere güneşli. Güzel bir antrenman bizi bekliyor.
Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın.
Bugün antrenmanımıza Esin abla misafir oldu. Herkese selam var. Şu anda gayet iyi gidiyor. Ne zaman döneceksiniz?
Umarım bugün tüm antrenmanımıza yetişebilirim. İki saat.
İnşallah. <laughs> Evet. Şimdi sizlere müthiş bir soru geliyor Nazım Bakırcı'dan.
Arkadaşlar canım sıkılıyor bugün. Soru geliyor size şimdi. Saatte iki, saniyede bir olan nedir?
Evet. Cevabını yoruma yazmanızı bekliyoruz. İyi seyirler. Şu anda gruptan ayrıldık. Ekstra antrenman yapıyoruz. Bugünkü antrenmanımız dört saat. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
FESLİKAN Yaylası'nı çıkıyoruz şu anda. Muhammed abiyle beraber. Hızımız şu anda on. on dört nokta birde gidiyorum. Müthiş bir manzara. Gördüğünüz üzere. Çok zevkli bir antrenman. Araba arkası antrenmanımız başladı şu anda. Yaklaşık altı altı kilometre araba arkası yapacağız. Antrenmanımız bitti. Şu anda depo girişinden giriyoruz otele. <laughs> Bisiklet odasına bu yoldan gidildiği için buradan gitmek zorundayız. Bisiklet odasına geldik. dört saatlik antrenmanımız bitti. Üç kişi tamamladık. FESLİKAN. Şimdi güzel bir yemek ve ardından iyi bir dinlenme bizi bekliyor. Son olarak da kirleri sepete atıyoruz ve dinlenmeye geçebiliriz artık. Güzel bir uyku bizi bekliyor. Ardından da sizler için videoyu hazırlayacağım.